Hepinize selamlar dostlarım. ARK Fjordur serimizin yeni bir bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu video bayramını çekiyorum zaten. Bayramımız mübarek olsun. Bunun dışında e, hala yapım aşamasında olan bir şey göstermek istiyorum. Buyurun abi. Ee, taş base yapacak. Fakat e, bazı şeylerden sıkıntı çıktı. Fazla malzeme harcamak zorunda kaldım. Bu hayvanlar şimdi base'te benim kaynak topladığım hayvanlar. Ee, böyle ikinci katı çıkmadım. İkinci katı çıkmamayı düşünüyorum. Pek normal çatı kısmı olsun. Rafinerileri falan koyarız diye. Merdiven falan koyarız. Burada camlar falan var zaten. Bunlar birazcık yine malzeme istedi de kunduzlar sağ olsun. <laughs> Birazcık topladık onlardan. Ee, buraya yerleşmeyi şu anlık düşünmüyorum. Bu videoda e, Desmodus eğiteceğiz. Desmodus için hazırlık yapacağız sadece. Hocam bu çürümedi mi hayvan? Neyse bir can yenilersin artık. Ben canı full. Sonra artan malzemeler. Ee, çok şey duruyor ama ya böyle kötü duruyor, estetik durmuyor. Ben bunun yanına ekstra evler yapacağım bu arada. Sırf kötü gözüktüğü için ama şöyle bir merdiven yaptım ona özel. Yüzen hayvanlarımızı falan koymak için ya bak. Geldi yine bir şey dalıyor ya bak. Bak var ya, deniyorları var ya benim benden alıyor. Gel şuraya. Klasik. Evet bu. Hemen koydum. Öyle la yüz kırk olmuş. Oha. Buna vurduk mu? Hadi. Gidemeyeceğim ha. Gel buraya. Pasifte durma bence. Bayağı bir canlı saldırdı. <laughs> Hiç sormayın yani. Ee, önceki bölümden kalan şeyler var. Ya Desmodus için bunlar ihtiyacımız olmayacak. Gitarayla gideceğiz. Ee, bir tane iki tane almayı düşünüyorum. Ama önce benim video dışı kan farmlamam lazım. Ee, kan farmlamak için farmlamak için e, kendime can basmam gerekiyor. Onun için ne yapsam diye düşünüyorum da e, video dışı ben halledeyim onu. Sizi de çok yormayayım, sıkmayayım. Videoları e, on beş dakikaya, yirmi dakikaya düşürmeye çalışacağım. Önceki video otuz dakika olduğu için izlenmedi. Mecburi bu gidişata gitmek zorundayız. Sonraki videoda Rex olacak. Haberiniz olsun. Önceden söyleyeyim. Neyse ben bir kasılayım. Eski base'e de gideyim. Tekrardan kaydı başladım. Bu arada e, ben bu taraftakine geliyorum. Onu söylemeyi unuttum. Bu taraftaki biraz daha iyi ama girişin önü birazcık kaç level'sın? Oo, yüz otuz beş level. Hmm. Tam bize zorluk çıkartacaksın değil mi ya? Boşuna Baryonyx almadım abi. Mağaraya giremiyor, haberiniz olsun. Şimdi Normalde Moskop falan kullanırlar. Ee, ben Moskop kullanmayacağım. Birazcık daha kan çekelim. on dört tane falan tahminen yeter. Sağa sola bakacağız. Şu tavanlarda oluyor genellikle Desmoduslar. Bakalım bakayım. Oo, merhaba. Tamam. Bende Baryonyx var. Bu Primate bayağı verdi lan. Biraz daha damage'e basalım. Bunlar Desmodus değil. Bunlar on, on seviye geçiyor. Ya bak Desmodus orada bir tane gördüm ben. Gözler, Ark oynayanın birinin gözleri. Keskin görüşlüyüz. Örümcek ağ hemen bacağına sıçıyor. Oo merhaba. Gelin bakayım. Hadi. Bu kadar basit. Örümcek ağ mı attı sen o zaman? Kaç level var? Tamam. seksen beş. Sen yirmi. Yok. Ee, Desmodus yüksek level'a gitmeniz gerekiyor bu arada. Yüksek level Desmodus çöp. Vallahi buradakiler bilmiyorum. Bir hayal kırıklığına uğratmadı değil. Bakalım şuralara falan. Belki gene vardır. Bir de renkleri şey ya bazen anlaşılmıyor. Bu yirmi level olan, diğeri de şurada zaten. Hmm. O zaman diğer mağaraya gideceğiz gibi gözüküyor ya. Bir girişteki Spino biraz sıkıntı çıkaracak da. Kesmek istemediğim için saldırmak istemiyorum. Yoksa dalarım. Alırım bile yani. Baryonyx var aşağı. Of. Evet ya, sanırım spamlanmamış. Ee, yine lav adasına gideceğiz galiba. Bence evet. Lav adasına gidecek. Bu, bu arada O O'siler eğitiliyor ama e, tamingleri çok sıkıntı. Yani bu hayvanın taming'i Ark'taki en zor taminglerden biri olabilir. Hastalık kaparsak yandık bu arada. Hastalık kapmayalım da şimdi onun tedavisini yapmak da kolay değil. Ya gergedan boynuzu falan istiyor da o işler tam bulaşılacak işler değil diye düşünüyorum ben. Gergedanlar biraz güçlü. Şimdi sen saldırır mısın? Bizim için biraz iyi olabilirsin gibi.
Evet. Evet. O zaman dostlarım ben diğer mağaraya da gideyim. Orada kaydı başlatayım. Araya girişte bırakayım. Bu arada daha demin bir kırmızı drop çıktı anasını satayım. Yani mükemmel. Harbiden mükemmel. Paşam biliyorsun sen de bunlar. Gel yavrum. Şurayı bir temizleyelim önce. Bir temizliğimizi yapalım. Gel. Gel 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 gel. Siz en az yüz elli level'sınız değil mi? Hatta daha fazla. Oha. Ben burada damage'i düşürmek bile istemiyorum. Hastalık kapacağız. Değil mi? Benim canım gidiyor gene ya. Önceki bölümlerdeki gibi. Arkadaş bu sefer Desmodus vuracak bize. Allah Allah. Oo. Hayır olmaz. Ne böyle ya? Gel bakayım bu. Aradan çıksan ya. Bu iş biraz sıkıntı olacak ya. Yeter artık ya. Oha dört yüz level ne be? Dışarıda spamlanan hayvanlar yüz elli level, mağaradakiler dört yüz level. Mağaradan çıkmışlar. Dur paşam hadi bakayım. Oo. otuz level. Ya alacağız, yapacak bir şey yok. Ama önce of, can, canımız düşmese var ya on numara olacak ha. Bir dakika. Ee, şurada bir yerde ha tamam. Bir direnç alalım bir. Ha, çünkü abi çok canımız gidiyor. Oha. Öleceğiz hatta. Niye bu kadar ölüme kadar götürdü bizi? Cam basalım. Hem cam çekiyoruz hem cam basacağız nasıl satayım. Cooldown yedi bakayım. Hmm. Ben bir gideyim. Ee, abi gerçekten şu mağara biraz sıkıntı. Şu şeyden yapayım ya. Şu sıcak, sıcaklıkla alakalı bir çorba var. Base'e gideyim onu yapayım hemen geleyim ben dostlar. Şimdi bir sorunumuz var. Ee, Jelian soğuk yap, e, Jelian çorbası yaptığım halde e, sıcak yüksek. Baksana yani e, mecbur hayatta kalacağız. Bayağı yani survivor olmamız gerekiyor şu anda. Arada bir şunlardan içeceğiz. E, dengeyi sağlasın. Et de kalmadı gerçi üzerimizde. Şu, şu tame'lenir ya. Bunları ben yiyeyim.
Ben gelsem daha iyi olur. Ha. Gel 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 gel. Allah'ım. Allah. Oha oha o kadar olmaz. Oğlum o kadar olmaz. Tamam tamam. Kanımı emiyorsunuz yani. Yanlış anlamayın beyefendi de. Bismillah. O temlenecek değil mi? Temlendi. Ok yedik. Ok yedik. Kaç. Kaç anana avradını satayım. Dur bir dur. Tamam mı? Ağzına sıçayım. Tamingini gösteremedim. Ama e, kanınızı emiyor. Daha önce gördüğünüz zaman mantıklı. dört beş tane daha vardı. Onlar biraz sorun çıkarttı da. Gel bakayım gel. Gel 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 Recep gel. Bakayım. Şu yüz level'da, şu yüz otuz level olan bizim hanımefendimiz. Bizim güzel hanımefendimiz o. Şimdi gel paşam, senin devrin kapandı şu anda. İçine, içine taş söktük şu anda. Kan kalmadı üzerimden ya. Gittim bir de gene kan şey yaptım. Yemin ediyorum Kızılay'a döndüm anasını satayım. Oha. Ha kendi kan toplamış. Senin eşyaların da ben de. Gel yavrum. Ben sana yerini taktım. Sen buna mı taktık yeri? Ay ağzıma tükürdüm. Allah'ım. Of. Dur bir. Ya biz daha Tuso Muso gideceğiz ya. Bunlar eğer, eğerleri geldi güzel eyvallah da. Ben bir söylüyorum. Oyunu neredeyse dokuz on yıldır oynuyorum tamam mı? Hiç Tuso eğitmedim. Bir söylemiş Tuso eğitmedim yani. İhtiyacım olmadı. Oo. Tam mağaradan çıktı. Mantis. Dur abi en iyi test ne, neyle edilir? Yılan mı edilir? Yılan birazcık daha oha. Neymişsin bu sen? Mantis. Mantis de eğiteceğiz ya. Rex'e eğiteceğiz sonraki bölümde de. Mantis de eğitiriz. Şeyi biraz kötü. İtiraf etmek lazım. Ya da benim statlarım birazcık daha düşük. Birazcık daha yükseltiriz. Hayvan ağırlıklarını falan da yükseltmeyi düşünüyorum. Gel bakayım oğlum. Gel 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 gel. Ha tamam muhabbeti biliyorum ben. Ekolokasyon kullanıyor. İyi lan. Vallahi yemciklerim ya. Şu basıp tutuyorsunuz tamam mı mouse bire? Sonra bölgeye ses dalgası gönderiyorsunuz. Bölgede ne varsa size gözükecek. Bak gözüktü. Ama e, çığlık attığı hizadan bulabiliyor diyeyim size. Görünmezlik modu var ama onun için gece olması lazım. Bu da gözükmüyor burada. Yemezler. Ha. Şöyle gösterebilirim. Yeri aktif bir şekilde tutursanız. Bak.
Niye olmadı? Ha, elimde şey var çünkü. Onun yüzünden. Tamam. Belli oldu ve şunu söyleyeyim size. Oyundaki açık ara en iyi görünmezlik bunda. Shadow Name'den bile iyi bir görünmezliği var diyeyim ben size. Aşırı aşırı iyi bir görünmezliği var. O Velonasaurus. Gel paşa. Sen bizi aşağı düşürmezsin değil mi ya? yirmi level'mış. Hasarımız biraz ama zaten bu mağara hayvanı olduğu için o kadar kafaya takmıyorum. Var ya full statlar dirence gidecek bizim ha, o belli oldu. <clears throat> Mağaralara giremiyoruz şu anda. Herhangi bir lav mağarasına falan giremiyoruz yani. Aynı anda aldık mı? Sen de aldın. Sanırım sen de aldın, ben de aldım. Bakalım. yetmiş dört seviyede açılıyor galiba Saddle'ı. Bakalım bir. Desmodus. Evet, yetmiş dört seviyede açılıyor. Malzemeleri neymiş? Ben yaptım zaten de malzeme çok olduğu için. yüz elli fiber istiyor. iki yüz altmış deri istiyor. kırk beş metal, yüz yirmi odun. İyi, sağlam yani. İstediği şeyler bayağı sağlam. Aa, Dead Rock. Yine aynen şeyle kırabiliyorsun. Kazmayla falan. Gerek yok zaten, base'de vardı. Staminamızı dolduralım da bu. O, oha, çürük ete bak. Tamam. Bizim şey derdimiz kalmayacak. Zaten içelim. Hatta zırhlarımızı giyelim mi? Lav adasından çıkacağız zaten. Şu çok hoş oldu ya. Ee, base'e de koymadım bunu çünkü Baryonyx attım. Pitera'ya da gidip geldim yine. Ee, bunu direkt koyacağım. Direkt bundan çorbalar falan yapabileceğiz. O yeni büyük yere kuracağım bunları. Daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Telefonlar hiç susmuyor yani. Video çekeceğiz. Telefon susmuyor yani. Neyse. Ne diyelim. Bu video kısa olacak zaten. Uzatmaya da gerek yok. Ee, herhangi bir şey yapmayacak. Sadece Desmodus tame'leyecektim. Desmodus taming'ini de aşağı yukarı gösterdim yani. Öyleyse kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşürüz. Bay bay. Video kapanmadan önce bir konuşma yapmak istiyorum dostlarım. Ee, videonun genel videolarımın like ve yorum şeyleri az, biraz etkileşim için yardım ederseniz çok sevinirim. Yani video kapanmadan da bakıyorum da. Daha demin videoyu kapattım normalde. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben topluluk gönderisine ARK Survival Evolved hediye edeceğimi söyledim. Bununla alakalı bir değişiklik yapacağımı belirteceğim size. Hediye edeceğim iki kişiye. Ee, şöyle bir şey yapacağız. beş yüz aboneye özel bunu yapmayı planlıyorum. Zaten öyle yazmıştım sanırsam. Şu an hatırlamıyorum ama bunu beş yüz aboneye özel yapmayı düşündüm.
Ee, hem oyuna sahip olmayanlar elinde oyun olacak. Yani hem de topluluğumuz biraz büyüyecek. Bunun dışında e, sizlerden isteğim şu. O videoya özel bir kelime belirleyeceğiz. Atıyorum Giga veya Argentavis, herhangi bir hayvanın ismini belirleyeceğiz. O hayvanın ismini yazacaksınız. Biz de o yorumları seçeceğiz. Ee, genel oyunu olmayanlar yazsın bu arada. Ekstra söyleyeyim bunu da. Oyun olan da yazmasın yani. Gerek yok. <coughs> Siz o yorum yazacaksınız. Biz o yorumları ayıklayacağız, seçeceğiz. Ee, çark yapacağız bir tane. Çarkla döndüreceğiz. Kim çıkarsa, zaten iki kişi var. Kim çıkarsa ona oyunu hediye edeceğiz. Bunu söylemek istedim sadece. Ee, öyleyse kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşürüz. Bay bay.